Merhaba, ben Cem Özey. Haftalık Piyasa Notları programına hoş geldiniz. Bu hafta piyasaların gündemi oldukça yoğundu ve sürprizlerle doluydu. Programımızda ilk olarak A B D'den gelen ve beklentilerin altında kalarak Fed'in faiz indirim döngüsüne yeşil ışık yakan enflasyon verisini ve bu verinin S and P beş yüz ile Nasdaq'ı nasıl tarihi rekorlara taşıdığını ele alacağız. Ardından rotamızı Türkiye'ye çevirip T C M B'nin piyasaları şaşırtan yüz baz puanlık faiz indirimi kararını ve bu kararın BIST yüz endeksinde başlattığı güçlü ralliyi detaylandıracağız. Küresel risk iştahındaki artışla birlikte değerli metallerde yaşanan geri çekilmenin nedenlerini analiz ettikten sonra önümüzdeki hafta piyasaların kaderini belirleyecek olan Fed, Avrupa Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası'nın kritik toplantılarına göz atarak programımızı tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu bölüm her zaman olduğu gibi sizleri anında piyasanın merkezine çekecek haftanın en sarsıcı gelişmelerini öne çıkarıyor. Bu hafta manşetimizde iki kritik veri ve bunların piyasalara yansıması var. İlk olarak A B D'den gelen Eylül ayı manşet tüfe verisi aylık yüzde sıfır virgül dörtlük beklentiye karşın yüzde sıfır virgül üç olarak açıklandı. Enflasyondaki bu beklenmedik yavaşlama Fed'in faiz indirimlerine yakın olduğu beklentisini güçlendirdi ve S and P beş yüz endeksini altı bin yedi yüz doksan bir virgül altmış dokuz puanla tüm zamanların en yüksek kapanışına taşıdı. Yurt içinde ise gözler Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndaydı. T C M B politika faizini yüz baz puan indirerek yüzde otuz dokuz buçuğa çekti. Piyasa beklentilerinin aksine gelen bu karar Borsa İstanbul'da alımları tetikledi ve BIST yüz endeksini haftalık bazda yüzde sekiz virgül altılık muazzam bir ralli ile on bin dokuz yüz kırk bir virgül yetmiş dokuz puana taşıdı. Bu iki ana gelişmenin küresel ve yerel piyasalardaki yansımalarını şimdi daha detaylı incelemeye başlıyoruz. Bu bölümde küresel piyasaların yönünü belirleyen A B D ve Avrupa'daki temel makroekonomik dinamikleri ve bunların yatırımcı risk iştahı üzerindeki etkilerini analiz edeceğiz. Haftanın en önemli verisi şüphesiz A B D'den gelen Eylül ayı tüketici fiyat endeksiydi. Rakamları detaylandıralım. Manşet, TÜFE'de aylık beklenti yüzde sıfır virgül dört yerine yüzde sıfır virgül üç gerçekleşti. Yıllık gerçekleşme yüzde üç virgül birlik beklentiye karşılık yüzde üç oldu. Çekirdek TÜFE'de ise aylık gerçekleşme yüzde sıfır virgül iki oldu. Beklenti yüzde sıfır virgül üçtü. Yıllıkta ise yüzde üç gerçekleşti. Beklenti yüzde üç virgül birdi. Bu rakamlar dezenflasyon sürecinin devam ettiğini gösteriyor. Dezenflasyon kısaca enflasyonun artış hızının yavaşlaması, yani fiyatların daha yavaş artması anlamına geliyor.
Verinin alt kalemlerine baktığımızda bu yavaşlamanın genele yayıldığını görüyoruz. Özellikle barınma maliyetlerindeki yavaşlama dikkat çekici. Ev sahiplerinin eşdeğer kirası kalemi Ocak iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyeye geriledi. Ayrıca ikinci el araç fiyatlarındaki düşüş ve hizmetler enflasyonunun Kasım iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyeye inmesi de Fed'in elini rahatlatan diğer önemli gelişmeler. Piyasa bu verileri Fed'in önümüzdeki hafta yapacağı toplantıda yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine gitmesi için bir yeşil ışık olarak yorumladı. Beklentiler yıl sonuna kadar toplamda iki faiz indirimi daha geleceği yönünde yoğunlaşmış durumda. Bu durum hisse senedi ve kripto gibi riskli varlıkları pozitif etkilerken yatırımcıların risk iştahını da artırdı. Avrupa tarafında ise ekonomik aktiviteye ilişkin olumlu sinyaller geldi. Euro bölgesi Birleşik P M I verisi Ekim ayında beklentileri aşarak elli bir virgül ikiden elli iki virgül ikiye yükseldi ve son on yedi ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Hizmetler P M I'yi elli iki virgül altı ile büyümeye işaret ederken imalat P M I'yi elli seviyesinde kalarak durağan bir seyir izledi. Bu veriler Avrupa ekonomisinin resesyondan uzaklaştığını gösteriyor ve Avrupa Merkez Bankası'nın A M B bir süre daha faizleri sabit tutması için yeterli bir zemin oluşturuyor. Gelen veriler merkez bankalarının yumuşak iniş senaryosunu destekliyor gibi görünüyor. Enflasyon kontrol altına alınırken resesyona girilmemesi piyasalar için en ideal senaryo. Ancak A B D-Çin gerilimi ve jeopolitik riskler hala masada, bu iyimserliği bir anda bozabilir. Küresel çaptaki bu olumlu havanın A B D borsalarına nasıl rekorlar kırdırdığını inceleyerek S and P beş yüz bölümüne geçelim. Bu bölümde A B D borsalarının lokomotifi olan S and P beş yüz endeksinin son performansını, teknik seviyelerini ve piyasanın genel sağlığını gösteren piyasa genişliğini rakamlarla analiz edeceğiz. Endeks haftayı tarihi bir zirveyle kapattı. Cuma günü yüzde sıfır virgül yetmiş dokuzluk artışla altı bin yedi yüz doksan bir virgül altmış dokuz puana ulaşan S and P beş yüz tüm zamanların en yüksek kapanışını gerçekleştirdi. Gelin endeksin haftalık karnesine rakamlarla bakalım. Endeks tarihi bir zirve olan altı bin yedi yüz dokuz virgül altmış dokuz puandan haftayı kapattı. Orta vadeli ana destek seviyemiz altı bin yedi yüz puanda bulunuyor. Yukarıda ise gözümüz altı bin sekiz yüz ve altı bin sekiz yüz yetmiş puanlık ilk direnç hedeflerinde olacak. Piyasa genişliği verileri bize rallinin geleceği hakkında önemli ipuçları veriyor. Endeksteki şirketlerin sadece yüzde elli ikisi elli günlük hareketli ortalamasının, yüzde altmış altısı ise iki yüz günlük ortalamasının üzerinde. Bu oranlar iki bin yirmi dört yılındaki yüzde seksen ve yüzde yetmiş yedilik zirvelerin oldukça altında. Bu durum rallinin henüz tüm hisselere yayılmadığını ve yükselişin devamı için potansiyel bir alan olduğunu gösteriyor.
S and P beş yüzdeki bu yükselişte teknoloji hisselerinin rolünün ne kadar kritik olduğunu görmek için şimdi Nasdaq analizine geçiş yapalım. Bu bölümde teknoloji devlerinin öncülüğündeki Nasdaq endeksinin rekor performansını, bu yükselişi tetikleyen yapay zeka temasını ve kritik teknik seviyeleri ele alacağız. Teknoloji ağırlıklı Nasdaq endeksi haftayı yüzde bir virgül on beşlik etkileyici bir yükselişle yirmi üç bin iki yüz dört virgül seksen yedi puandan kapatarak yeni bir zirveye imza attı. Bu yükselişin arkasında iki ana dinamik var: Mega teknoloji şirketleri ve yapay zeka teması. Gelecek hafta bilanço açıklaması beklenen Microsoft, Apple ve Amazon gibi dev şirketlere yönelik beklentilerin artması endekse güçlü alımlar getirdi. Aynı zamanda yapay zeka temasının canlılığını koruduğunu görüyoruz. Tesla'nın telekonferansında Nvidia çiplerine olan talebin devam ettiğinin vurgulanması ve Intel'in iki bin yirmi altı talebine yönelik pozitif görüşleri bu temayı destekleyen önemli gelişmelerdi. Teknik açıdan Nasdaq yüz endeksi için yirmi dört bin yedi yüz elli ile yirmi beş bin puan aralığı kritik bir destek bölgesi olarak öne çıkıyor. Bu seviye korunduğu sürece pozitif trendin devam etmesi beklenebilir. Yukarı yönde ise ilk olarak yirmi beş bin yedi yüz elli, bu seviyenin aşılması durumunda ise yirmi altı bin yüz puan direnç olarak takip edilecek. Nasdaq'taki ralli sadece birkaç büyük şirketin omuzlarında yükseliyor gibi görünse de yapay zeka teması artık sadece teknoloji değil, perakendeden sanayiye kadar her sektörü dönüştürme potansiyeli taşıyor. Bu yüzden piyasa genişliğinden çok tematik güce odaklanmak daha doğru olabilir. Hisse senedi piyasalarındaki bu coşkunun tahvil piyasalarına nasıl yansıdığını görmek için şimdi A B D tahvillerine göz atalım. Şimdi de Fed'in faiz politikası beklentilerinin A B D tahvil piyasası üzerindeki etkilerini ve genel eğilimi değerlendireceğiz. Bu hafta spesifik tahvil getirisi rakamlarından çok piyasanın Fed'e dair beklentilerinin yarattığı genel eğilime odaklanacağız. Beklentilerden düşük gelen enflasyon verisi ve Fed'in yakın zamanda faiz indirimine başlayacağı beklentisi tahvil faizleri üzerinde aşağı yönlü bir baskı oluşturuyor. Bildiğiniz gibi tahvil faizleri ile tahvil fiyatları ters orantılıdır. Yani faizlerin düşmesi mevcut tahvillerin fiyatını artırır. Bu durum tahvil piyasasını yatırımcılar için daha cazip hale getirirken genel olarak A B D varlıklarına olan ilgiyi de destekleyici bir unsur olarak öne çıkıyor. Tahvil piyasası Fed'in bir sonraki hamlesini herkesten önce fiyatlar. Şu anki sakinlik piyasanın faiz indirimi döngüsünü büyük ölçüde satın aldığını gösteriyor. Asıl soru indirimlerin hızı ve büyüklüğü olacak. Herhangi bir sürpriz tahvillerde sert hareketlere neden olabilir. Tahvil piyasasındaki bu beklentilerin faizsiz bir getiri sunan emtia piyasalarını, özellikle de altını nasıl etkilediğine bakalım.
Bu bölümde küresel risk iştahındaki artışın güvenli liman olarak bilinen değerli metaller üzerindeki etkisini ve teknik seviyelerini analiz edeceğiz. Hafta genelinde hisse senedi piyasalarındaki rekorlar değerli metallerde kar satışlarını beraberinde getirdi. Hafta başında dört bin iki yüz dolar seviyelerinde işlem gören ons altın hafta sonunda dört bin yüz on bir virgül elli altı dolara kadar geriledi. Teknik olarak üç bin sekiz yüz doksan beş üç bin dokuz yüz kırk dört dolar aralığı ana destek bölgesi. Bu seviye üzerinde kalındıkça pozitif görünüm sürebilir. Yukarıda ise ilk direnç dört bin yüz yirmi beş dört bin yüz seksen altı dolar bandı. Bu eşik aşılırsa dört bin üç yüz seksen bir dolar yeniden hedef olabilir. Benzer bir hareketle gümüş de hızla değer kaybederek kırk sekiz virgül altı dolar civarına indi. Bu altı Ekim'den bu yana görülen en düşük seviye. Teknik olarak kırk beş virgül yetmiş dokuz dolar desteği korundukça olumlu görünüm devam edebilir. Yukarıda ise kırk sekiz virgül dokuz, kırk dokuz virgül dört dolar ve elli buçuk, elli bir virgül üç dolar direnç bantları hedeflenebilir. Peki bu düşüşün arkasındaki ana nedenler neydi? Dört ana başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi risk iştahı. A B D borsalarındaki rekorlar yatırımcıları güvenli limanlardan çıkarıp hisse senedi gibi riskli varlıklara yöneltti. İkinci neden E T F çıkışları, altın ve gümüş E T F'lerinden yüklü miktarda çıkışlar yaşandı. Üçüncüsü dolar ve faizler. Dolar endeksinin sakin seyretmesi ve tahvil faizlerindeki düşüş beklentisi faizsiz bir varlık olan altının cazibesini azalttı. En son neden de jeopolitik gelişmeler. Orta Doğu'daki jeopolitik gerginliklerde görülen azalma, güvenli liman talebini zayıflatan bir diğer faktör oldu. Ancak gümüş piyasasında dikkat çekici bir dinamik var. Londra Kıymetli Madenler Borsası L B M A stoklarındaki düşüş ve yüzde yirmi civarındaki yüksek leasing oranları fiziksel piyasada bir arz sıkıntısı yaşandığına işaret ediyor. Bu durum orta vadede gümüş fiyatını destekleyebilecek bir unsur olarak not edilmeli. Değerli metallerdeki bu düşüş klasik bir risk on, yani risk iştahı rallisinin textbook örneği. Ancak Fed'in faiz indirim döngüsü başladığında reel getirilerin düşmesiyle altın ve gümüş için rüzgar yeniden arkadan esmeye başlayabilir. Risk iştahının bir diğer göstergesi olan kripto para piyasasında haftanın nasıl geçtiğini inceleyelim. Bu bölümde küresel piyasalardaki iyimserliğe paralel olarak toparlanan kripto varlık piyasasını, lider kripto paralar Bitcoin ve Ethereum'un performansını ve teknik seviyelerini ele alacağız. Lider kripto para Bitcoin hafta içinde yüzde ikiyi aşan bir artışla yüz on bir bin dört yüz dolar seviyesine ulaşarak son haftaların zirvesini tazeledi. Bu yükselişi spot E T F onay beklentileri ve son yirmi dört saatte fonlara yaklaşık yirmi milyon dolarlık net giriş olması destekledi. Teknik olarak yüz on bir bin beş yüz dolar önemli bir direnç. Bu seviye aşılırsa yüz on iki bin sekiz yüz yüz on dört bin dolar bandı hedeflenebilir. Geri çekilmelerde ise yüz on bin beş yüz yüz dokuz bin sekiz yüz dolar aralığı destek olarak izlenecek. Ethereum'da üç bin dokuz yüz seksen iki dolar seviyesine yükselerek kritik dört bin dolar eşiğine yaklaştı. Ancak burada farklı bir dinamik söz konusu. Kurumsal E T F'lerden son günlerde yüz yirmi sekiz milyon dolarlık bir çıkış yaşanması fiyat artışını Bitcoin'e kıyasla sınırladı. Teknik olarak üç bin dokuz yüz elli dört bin dolar destek bölgesinin üzerinde kalıcılık önemli. Bu sağlanırsa dört bin elli dört bin yüz yirmi dolar aralığı hedeflenebilir. Ripple ise haftayı iki virgül kırk dört dolar civarında yatay bir seyirle kapattı ve iki virgül kırk iki virgül kırk iki dolar bandındaki desteğini korudu. Kripto piyasası giderek daha fazla makroekonomik verilere duyarlı hale geliyor. Bitcoin'in dijital altın anlatısından ziyade teknoloji hisseleri gibi riskli varlık olarak hareket etmesi bu haftanın en net göstergesiydi. Küresel piyasalardaki bu yolculuğumuzun ardından rotamızı Türkiye'ye çeviriyor ve buradaki gelişmelere bakıyoruz. Bu bölümde Türkiye ekonomisinin genel nabzını tutan sermaye akımları ve risk primi gibi iki kritik göstergeyi analiz edeceğiz. Yabancı sermaye akımlarında zayıflığın devam ettiğini görüyoruz. on üç on yedi Ekim haftasında özellikle Eurobond kaynaklı olmak üzere toplam sıfır virgül altı milyar dolarlık net çıkış yaşandı. Hisse senedi piyasasında ise üst üste üçüncü haftada da yabancı çıkışı sürdü. Son haftaki çıkış yüz yetmiş sekiz milyon dolar olarak kaydedildi. Yurt içi yerleşiklerin davranışlarına baktığımızda ise dövize ve özellikle altına olan ilginin arttığını görüyoruz. Altın hesapları Ağustos sonundan bu yana dört virgül sekiz milyar dolar artmış durumda. Toplam mevduatlar içinde döviz tevdiat hesaplarının D T H payı ise yüzde kırk virgül bire yükseldi. Olumlu tarafta ise Türkiye'nin risk priminde bir gerileme var. Küresel risk iştahındaki artış ana etken olsa da bu iyileşme aynı zamanda T C M B'nin rezervlerindeki artış ve Fed'in faiz indirimi beklentileriyle de desteklendi. Bu gelişmelerle Türkiye'nin beş yıllık C D S primi hafta içinde yaklaşık on beş baz puan düşerek iki yüz elli iki seviyesine geriledi. Ancak bu seviyenin hala benzer gelişmekte olan ülkelere göre yüksek kaldığını belirtmek gerek. Örneğin aynı dönemde Brezilya'nın C D S'i yüz kırk beş, Güney Afrika'nınki ise yüz altmış üç baz puan seviyesinde. Rakamlar bize çift yönlü bir hikaye anlatıyor. Bir yanda C D S'teki düşüşle iyileşen dış risk algısı, diğer yanda ise yabancı sermayenin henüz ikna olmaması ve yerli yatırımcının dövize olan temkinli ilgisi. Bu makas kapanmadan piyasada kalıcı bir rahatlama beklemek zor. Bu genel görünümün Borsa İstanbul'a nasıl yansıdığını ve haftanın rekorunu getiren dinamikleri inceleyelim.
Bu bölümde T C M B'nin sürpriz faiz kararı sonrası Borsa İstanbul'da yaşanan güçlü ralliyi, endeksin performansını ve öne çıkan teknik seviyeleri detaylandıracağız. BIST yüz endeksi haftayı oldukça güçlü bir yükselişle tamamladı. Cuma günü yüzde üçü aşan bir artış gösteren endeks, haftalık bazda yaklaşık yüzde sekiz virgül altı değer kazanarak on bin dokuz yüz kırk bir virgül yetmiş dokuz puandan kapandı. Bu etkileyici yükselişte haftalık yüzde on iki virgül sekizlik değer artışı yaşayan bankacılık endeksi başı çekti. Peki bu rallinin ana sürücüsü neydi? Cevap net. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizini yüz baz puan indirerek yüzde kırk buçuktan yüzde otuz dokuz buçuğa çekmesi. Piyasa beklentilerinin dışındaki bu adım hisse senedi piyasasına doğrudan alım getirdi. Gelin BIST yüzün teknik karnesine de bir göz atalım. Endeks haftayı on bin dokuz yüz kırk bir virgül yetmiş dokuz puandan kapattı ve haftalık yüzde sekiz virgül altılık bir getiri sağladı. Geri çekilmelerde on bin yedi yüz on bin sekiz yüz aralığı güçlü bir destek bölgesi olarak izlenecek. Yukarıda ise hafta içinde test edilen on bir bin on bir bin yüz aralığı kısa vadede en önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Borsadaki bu coşkunun arkasındaki T C M B kararının kur, faiz ve C D S üzerindeki diğer etkilerini mercek altına alalım. Bu bölümde haftanın en kritik iç gelişmesi olan T C M B'nin faiz kararını, bu kararın dolar, T L kuru, hazine tahvil faizleri ve Türkiye'nin risk primi üzerindeki çok yönlü etkilerini analiz edeceğiz. T C M B Para Politikası Kurulu, politika faizini yüz baz puanlık bir indirimle yüzde kırk buçuktan yüzde otuz dokuz buçuğa çekti. Bu karar, piyasanın genel beklentisi olan yüz elli baz puanlık indirim veya pas geçme senaryolarının dışında kalarak bir sürpriz yarattı. Bu durum T C M B'nin faiz indirim adımlarının küçüldüğünü gösteriyor. P P K metninde de dezenflasyon sürecine yönelik risklere, özellikle de gıda fiyatlarındaki artışa dikkat çekilmesi temkinli bir duruşun sinyali olarak yorumlandı. Şimdi bu kararın piyasalara yansımalarına bakalım. Faiz indirimine rağmen dolar T L kurunun nispeten sakin seyrettiğini gördük. Hafta içinde kırk iki T L etrafında dalgalanan kur haftayı kırk bir virgül doksan beş civarında kapattı. Kurdaki bu görece yatay görünüm, T C M B'nin güçlü rezerv birikimine ve piyasada olası döviz satış müdahalelerinin caydırıcı etkisine bağlanıyor. Euro T L ise kırk sekiz virgül sekiz düzeyinde işlem gördü. Karar sonrası T L cinsi tahvillerde bir miktar satış baskısı oluştu.
on yıllık hazine tahvil faizi yüzde otuz bir virgül sekiz seviyesine kadar yükselse de haftayı bir önceki haftaya göre dokuz baz puanlık düşüşle yüzde otuz bir virgül seksen dörtte kapattı. Daha önce de belirttiğimiz gibi Türkiye'nin beş yıllık C D S primi küresel risk iştahına paralel olarak hafta içinde on beş baz puan düşerek iki yüz elli iki seviyesine indi. T C M B'nin faiz indirim hızını yavaşlatması, fiyat istikrarı mesajını bozmadan büyümeyi destekleme arasında ince bir denge kurmaya çalıştığını gösteriyor. Kurun sakin kalması, piyasanın bu adımı şimdilik tolere ettiğini ancak bir sonraki enflasyon verisine kadar kredinin sınırlı olduğunu düşündürüyor. Piyasaları bu hafta etkileyen gelişmeler bunlardı. Şimdi de önümüzdeki hafta takip etmemiz gereken kritik verilere göz atalım. Gelecek hafta hem Türkiye'nin hem de küresel piyasaların seyrini etkileyebilecek oldukça önemli bir veri takvimi bizleri bekliyor. Gelin kronolojik olarak takip etmemiz gereken verilere ve olaylara bakalım. Türkiye'de iş gücü piyasanın sağlığını gösterecek işsizlik oranı, sanayinin nabzı olan üretim ve yatırım iştahına dair sinyal verecek reel kesim güven endeksi, altı virgül dokuz milyar dolar gelmesi beklenen cari denge ve döviz ihtiyacı açısından önemli Eylül ayı dış ticaret açığı verileri izlenecek. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla piyasalar bir buçuk gün kapalı olacak. Haftanın sonuna doğru işlem hacimleri düşebilir. Küresel piyasalarda yirmi beş baz puan indirim beklenen Fed faiz kararı, beklenti gerçekleşirse risk iştahını destekleyebilir. Avrupa Merkez Bankası faiz kararı sürpriz beklenmiyor, açıklamalar önemli olacak. Negatif faiz politikasının devamı beklenen Japonya Merkez Bankası faiz kararı izlenecek. otuz bir Ekim bir Kasım APEC zirvesi gerçekleşecek. A B D-Çin görüşmesi de ticaret gerilimine ilişkin gelecek mesajlar piyasaların yönünü belirleyebilir. Gördüğünüz gibi önümüzdeki hafta merkez bankalarının kararları ve liderler zirvesiyle oldukça yoğun geçecek. Piyasalardaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere, bol kazançlı bir hafta dilerim.